Arkadaşlar merhaba, ben tarih öğretmeni Yusuf Hoca. Seçmeli Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi iki sorularını beraber çözmeye devam ediyoruz. Osmanlı Devleti dostluk mesajını iletmek için Ertuğrul Fırkateynini aşağıdaki ülkelerden hangisine göndermiştir? Hatırlarsanız arkadaşlar, ikinci Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti Japonya ile iyi ilişkiler kurmak için Ertuğrul Fırkateynini Japonya'ya göndermişti diyoruz. Hangi dönemde? ikinci Abdülhamit döneminde göndermiştir diyoruz. İkinci sorudan devam edelim. Araplar ile İsrail arasında imzalanan ilk antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hatırlarsanız yüz birinci kilometre savaşı Araplar ile İsrail arasında imzalanan ilk antlaşmadır. Üçüncü sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Azerbaycan'ın önemli dış politika konularındandır? Hatırlarsanız arkadaşlar, Azerbaycan'ın önemli dış politikası halen günümüzde de geçerliliğini devam ettiren bir olaydı. Hatırlarsanız Yukarı Karabağ sorunu Azerbaycan'ın Ermenistan ile arasında yaşadıkları, dış politikada yaşadıkları bir gelişmeydi diyoruz. Peki Keşmir sorunu neydi arkadaşlar? Keşmir sorunu Pakistan ile Hindistan arasında yaşanan bir sorun. Etabli meselesi arkadaşlar, Etabli meselesi, buna da değinelim, bu da karşımıza çıkabilir. Hatırlarsanız arkadaşlar, Lozan Konferansı'ndan sonra özellikle e, hangi karar çıkmıştı? E, Batı Trakya'da yaşayan Türkler ile İstanbul'da yaşayan Rumlar haricinde Anadolu'daki e, Rumlar ile Yunanistan'daki Müslümanlar arasında ne yapılacaktı? Bir değişim yaşanacaktı. Fakat e, ne olacaktı arkadaşlar? Bu sonraki süreçte Yunanistan ile Türkiye arasında e, bir sorun haline dönüşecektir. Özellikle Yunanistan daha fazla Rum'u a, Anadolu'da ve İstanbul'da bırakmak isteyecek. Türkler de e, Türkiye Cumhuriyeti de daha fazla Türk'ü ve Müslümanı Yunan topraklarına bırakmak isteyecekler. Bu ikisi arasında bir sorun haline gelecek. Ve arkadaşlar bu sorun nasıl çözülecek? Batı Trakya'daki Türkler ile İstanbul'daki Mondros Mütarekesi'ne kadar yerleşik olan Rumlar kalması suretiyle diğer kalan Rumlar ile Türkler ne yapılacaktı arkadaşlar? Yer değiştirecekti. Bu da Etabli meselesini meydana geliştirilen, geliştiren, meydana getiren bir olaydır. Peki Musul meselesi ne arkadaşlar? Hatırlarsanız Musul meselesi nasıl meydana gelmişti? Şimdi Lozan Konferansı sürecinde hatırlarsanız arkadaşlar çözülemeyen meselelerden birisi de Musul meselesiydi. Şimdi Musul meselesi ne yapılmıştı? Lozan Konferansı sürecinde çözülememişti.
İngiltere ile Türkiye arasında e, konferanstan sonra dokuz ay içerisinde tekrar görüşülüp karara bağlanacaktı. Fakat ne olacak arkadaşlar? E, Lozan Konferans sürecinden sonra İstanbul'da bir Haliç Konferansı düzenlenecek. İngiltere ile Türkiye arasında bu mesele burada da çözülemeyecektir. Hatırlarsanız arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said isyanın patlak vermesiyle beraber Türkiye ne yapmak zorunda kalmıştı? Musul'dan vazgeçmek zorunda kalmıştı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara Antlaşması ile Musul, Musul'dan vazgeçmek zorunda kalmıştı Türkiye devleti arkadaşlar. dört. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullan dört. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullanımının olumlu yanlarındandır? A. Kurumlara yapılan haksız ithamların geniş kitlelere ulaşması. B. Sosyal medya bağımlılığı gibi hastalıklara neden olması. C. Kişiler arası ilişkilerin sanallaşması. D. Ürün pazarlamada geniş kitle, kitlelere kolay yoldan ulaşılabilmesi. Evet arkadaşlar, sosyal medyanın en önemli yararlarından bir tanesi, olumlu yararı nedir arkadaşlar? Ürün pazarlamada geniş kitlelere kolay yoldan ulaşılması ama, amacı, amacı sosyal medya kullanımının olumlu taraflarındandır diyoruz. Beşinci sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yumuşama döneminde S S C B lideri Khrushchev'in Batı ile ilişkileri geliştirmek amacıyla izlediği politikalardan değildir? Şimdi Federal Almanya'nın tanınması arkadaşlar yumuşama için bir nedendir arkadaşlar. Avusturya'daki Rus askerlerinin geri çekilmesi de aynı şekilde yumuşama için bir nedendir. İki devlet arasında Batı ile ilişkilerini yumuşamada etkilidir. Japonya ile barış antlaşması imzalanması da yine aynı şekilde arkadaşlar Batı ile ilişkilerin düzelmesinde etkilidir. Fakat Küba'da füze üsleri inşa etmesi arkadaşlar bu ne yapar? E, ilişkileri yumuşatmaz, daha da gerilmesine neden olur. Tabii ki cevabımız Denizli'dir. altı. Aşağıdakilerden hangisi İslam, İslam bilim tarihi alanında yaptığı çalışmalarda ön plana çıkmış bilim insanları? Tabii arkadaşlar bu isim kimdir? Fuat Sezgin'dir. İslam bilim tarihi alanında özellikle İslam bilim tarihi, İslam bilimi e, alanda çalışmalar yapan isim Fuat Sezgin'dir. Aynı zamanda İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi'nin kurucusu, kurucularından biri de Fuat Sezgin'dir diyoruz arkadaşlar. Peki Aziz Sancar kimdi? Nobel Kimya Ödülünü almıştı hatırlarsanız. Oktay Sinanoğlu hatırlarsanız arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en genç profesörlerinden birisiydi. yedi. Avrupa Birliği'ne tam üye olmadan Gümrük Birliği'ne giren tek ülke aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar Türkiye. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olmadan Gümrük Birliği'ne dahil olmuştur. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşmeyle ortaya çıkan sonuçlardan değildir? A. Ticari hayatta kamu iktisadi teşekküllerin yön vermesi. Bu soruda bu şıkta bir duralım arkadaşlar. Şimdi küreselleşmeyle beraber arkadaşlar toplumlar arasındaki etkileşim ve iletişim daha artar mı? Değil mi? Artar. Çünkü küreselleşmeyle beraber dünya daha da küçülmeye başlıyor. Bir köy haline gelmeye başlıyor. Toplumlar arasındaki etkileşim ve iletişim artar mı? Artar. Uluslararası ticaretin hacmi artar mı? Tabii ki artar arkadaşlar.
Devletler arasında ekonomik bağımlılığın artması e, artar mı? Artar. Fakat ticari hayatta kamu iktisadi teşekküllerin e, teşekküllerin yön vermesi, yani devlet otoritesi artar mı? Artmaz arkadaşlar. Küreselleşmeyle beraber dünya ticari hayatında kamu iktisadi teşekküllerinden ziyade, yani devlet kurumlarından ziyade neler etkili olmaya başlar? Özel şirketler etkili olmaya başlar. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Cevabımız Adana dokuz. TUSAŞ mühendisleri tarafından tasarlanan insansız Türk hava aracı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar cevabımız ne olacak? Anka'dır. TUSAŞ mühendisleri tarafından tasarlanan insansız hava Türk aracı neymiş? Anka'dır. onuncu sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi neoliberal politikaların yaygınlaşmasında etkili olan gelişmelerden değildir? Şimdi Soğuk Savaş döneminin sona ermesi neoliberal politikaları arttırır arkadaşlar. Yani neoliberal yeni liberal politikalar demek arkadaşlar. Yani liberalizm neydi arkadaşlar? Özellikle liberal politikalar nedir? Ekonomide özgürlüğü, serbestliği savunan bir politikadır. C'den devam edelim. C, eski sosyalist ülkelerin küresel ekonomik örgütlere üye olması. Evet arkadaşlar, artık hatırlarsanız sosyalist ülkelerin dağılmasıyla beraber, özellikle Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla beraber sosyalist ülkeler ne yapacak arkadaşlar? Küresel ekonomik örgütlere üye olmaya başlayacaktır. Bu da yine neoliberal politikaların yaygınlaşmasında etkili olur. Komünizmin kapitalizme karşı alternatif olma özelliğini kaybetmesi. Evet, bu da vardır arkadaşlar. Şimdi komünizm ne olacak? Özellikle Sovyet Rusya'nın doksan, bin dokuz yüz doksan birde dağılması üzerine ne olacak arkadaşlar? Artık komünizm kapitalizm karşısında rekabet edemeyecek ve kapitalizme karşı alternatif olma özelliğini kaybedecektir arkadaşlar. Fakat arkadaşlar neoliberal politikalarda, politikaların yaygınlaşmasında totaliter rejimlerin güç kazanması etkili olmaz. Arkadaş totaliter rejim ne demek? Askeri yönetimin etkili olması. Arkadaşlar neoliberal politikalarda askeri yönetimler etkili değildir. Çünkü neoliberal bir anlayışta ne vardır arkadaşlar? Daha özgür, daha serbest bir anlayış vardır. Fakat totaliter yani askeri rejimlerde ise daha baskıcı, daha sert tedbirler vardır arkadaşlar. on birinci sorudan devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin on bir Eylül saldırılarının sorumlusu ola, sorumlusu olduğu on birinci sorudan devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin on bir Eylül saldırılarının sorumlusu olduğu gerekçesiyle işgal ettiği ülke, ülke aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar e, Afganistan'dır diyoruz. Arkadaşlar seçmeli Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi iki beraber çözdük. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.